Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeniden birlikteyim. Bugün sizlerle PvP oynuyoruz arkadaşlar. Hem normal Türk oynayacağım arkadaşlar, hem de PvP oynayacağım. Arkadaşımla beraber oynayacağız. Çünkü biraz PvP değil. Beni çağırdı, beraber oynayalım demişti. Ben de onu kıramadım, tamam dedim. Hem onunla beraber Saltanat oynayacağız. Ara sıra da Türk PvP'de gelecek. Ay, Türk PvP diyorum ya. Metin 2 gelecek, normal Metin 2 gelecek. Bazen Saltanat PvP gelecek. Duruma göre değişecek arkadaşlar. Yani belli olmaz. Allah belanı vermesin seni. Ya az önce arkadaş beni yatırdı. O yüzden bu girdim diyecektim. Heh. İyi bari düştü ya. Şuna pardon. EP arttıracaktım arkadaşlar. İlk önce full HP HP fulleyeceğim, ondan sonra HP fulleyeceğim. Ben çok PvP oynamasını bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşım edit olduğu için onunla beraber oynayacağız. Saltanat'ta oynuyoruz arkadaşlar. Herkesin bildiği bir PvP zaten. O yüzden acaba buralarda şey var mıdır? Galiba burada neydi onun adı? Metin yok galiba arkadaşlar. Neyse, bu arada teşekkür ederim. Bu aralar bana çok yorum geliyor. Hani çok yorum demesem de bir iki yorum geliyor arkadaşlar. Hani sesin daha iyi çıksın diyor. Arkadaşlar onu düzeltemedim. Bazen sesim az gelir, bazen sesim çok gelir. Onu tam ayarlayamıyorum. Ben çözemedim onu. Neyse biz kendi köyümüze gidelim. Orada bir sürü metin vardı. Hani orada 30 levellik bile metinler var. Nereden çıkacağız şimdi? Güzel değilmiş ya. Hemen inelim. Başka hazırlık koltuk kullanalım. Biraz aslında kullanalım arkadaşlar. Buradan nereden çıkacağız? Ha, şuradan çıkacağız galiba. Daha hiçbir şey basmadım. O artıydı. Bakalım nasıl var. Güzel. Daha hiçbir şey açmadım. Efsun kullanmadım. Burada hem Efsun botu varmış. Güzel.
Şurada bir tane metin var. Şunu hemen kıralım. Aslında bu 5 level olması lazım. 23 levellik. 23 levellik yani. Neyse biz devam edelim. Hemen şöyle açalım. Şunu da açalım. Şunu da açalım. Şunu da açalım. Ondan sonra vur gitsin. Şunu da kullanalım. PvP oynamak aslında güzel arkadaşlar. Ben seviyorum PvP'yi. Yani çok oynamışlığım yok ama işte bir atın üstüne vuruyorsun ya. Hem bunun da arkadaşlar hani bot olmadığımız için hani hileler böyle metin kırmasın diye arkadaşlar çok güzel bir şey yapmışlar. Hani gerçekten çok güzel. Aslında bunu Türk'te de yapmaları lazım. Şimdi niye bana düşmedi? Oha. Neyse. Şunu hemen kıralım. Sadece arkadaşlar bu bölüm metin kıracağım. Hani hem de duyuru videosu gibi bir şey olsun. Saltanat videosu da gelecek. Bu ilk videom arkadaşımla olamadı ama ilk videoyu kendim çekeyim dedim. İnşallah arkadaşlar beğenirsiniz videomu. Devamını gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Beğenin lütfen. Evet, tamam. Şimdi 37 86. Şunu hemen toplayalım şuradan. Ziyan fosil acaba işe yarıyor mu hiç bilmiyorum ama yani şunun bir tanesini satınca arkadaşlar 50'ye geliyor. Gerçekten güzel. Bakalım şu üstlerde şey var mı? Ya ben tek sevmediğim şey hani bu yerlerin şeyleri güzel olmamış. Mesela mavi bayrak bir kendisi kendi şey olsaydı daha güzel olurdu bence. Böyle kötü olmuş yani. Baksana abi. Bence hiç güzel değil yani. Ben hiç beğenmedim. Şimdi biz buna nasıl gireceğiz? Nasıl gireceğiz biz bunun içine? Neyse boşver. Şunu hemen çekelim.
Biraz da metin kıralım, ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hemen video sabırsızlanıyorum video atmak için. Hadi bakalım şunları da öldürelim. Ama arkadaşlar gerçekten sağlam çar olacak inşallah. Şu bir iki tane daha metin keselim arkadaşlar, bitireceğim videoyu. Aç şunu, şunu da aç, şunu da aç. Of. Vur vur vur. 20 şöyle. Çok güzel. 68, 91. Topla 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 topla. Tamam, gerisi önemli değil. Hop. Son bir tane daha metin kıralım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Bir de arkadaşlar ben videoyu çok uzun tutmayı çok sevmiyorum. Çünkü hani böyle şeylerde çok şey olmuyor. Hem de levelim daha küçük. VS'de atamam yani. Baksana adam 20 levelim. Yani ne yapılabilir ki yani bununla? Daha çok kötüyüz. Daha bir sürü şey olacak. Bakalım. Ah, şurada metin var galiba. Adam metini yok etmiş ama hala şey var. Ha, şurada bir tane metin var. Hırs metini. Çok güzel. Kır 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 kır. Adama baksana arkadaşlar, motor gibi şey vuruyor ya. Hayvan gibi vuruyor. Elimle o tamam, çok güzel. Şimdi 77 33. Şunu topla, bize gelenleri topla bakalım.
Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Şunu da öldürelim. Hop. Evet. Bugün bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.